Herkese merhaba. Yine bir K-pop oyunuyla daha karşınızdayım. Videoya geçmeden önce hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Ayrıca beni Instagram'dan ve TikTok'tan da takip edebilirsiniz. O zaman başlayalım. Bugün yine sizlerle emojiden K-pop şarkısını tahmin etme oynayacağız.
Let's get started. First question.
Bubble ya da Bubbles. Kimin şarkısı bu? STAYC'nin şarkısı mıydı? Bubbles.
The song is.
Bubble. Ha. <laughs> Tamam, bildim sayılır ya. Dinlemedim şarkıyı çünkü. Top Line, değil mi? Ay bak, başta düşündüm. Sonra sanki yanlışmış gibi geldi. <laughs> Sonra yine bir kelimeleri düşündüm.
Question 3.
Queen Card. Her zaman şu salaklığı yapıyorum bu oyunlarda. Şarkının adını çevirmeye çalışıyorum. Ya mesela bu Queen Card ya. Queen birincisi kraliçe, diğeri de kart zaten. Mesela ortadaki kalp ne alaka ama koreografide var. Yani o dansını falan ya da MV'sini düşünmek gerekiyor. Bazen mesela ismiyle alakalı bir emoji koymuyor. Dansıyla alakalı koyuyor ya da işte MV ile alakalı koyuyor. Orada benim kafa yanıyor bazen. Ya ben hep isim gibi düşünüyorum. Cream Soda.
You can pause the video anytime if you need to.
EXO.
Next question.
Super Shy. <laughs> Tamam, New Jeans.
The answer is.
Neydi bu? Broken Song. Broken, ah. Ya dinlemedim bunu. Bak aklıma gelmedi.
Question 7.
Party O'Clock. nmixx. Ya bildiğim şarkılarda zorlanmıyorum zaten de bilmediklerim isimleri. Ya bir yerlerde karşıma çıkmış oluyorlar ama tam isimlerini hatırlamıyorum. Kiss and Make Up mı bu?
The song is.
Ama Kiss and Make Up da oluyordu ama. Bak bilmediğim şarkı çıkınca Spice herhalde bu. Birden fazla şarkıya duyuyor. Bir an şaşırdım. Kiss and Make Up yeni çıkmadı yani. Niye videoya koysun diye düşündüm. Ama Kiss and Make Up da oluyordu bu arada. Lütfen. Hakkımı yemeyin. <laughs> Bite mi herhalde bu?
Don't forget to subscribe and leave a like in this video.
Bite mi? Yani vampir falan var. <laughs> Bunu bilemesem ağlardım. Fast Forward. Somi.
Next question.
Back for more. <laughs> Bak tamamen isminden çıkardım onu.
The answer is,
Emojileri tam yerinde koymuş o yüzden. Up. Girls Devil. Ne bu? Aa! Aa, bak. Gördün mü? İsimde geçmiyor. Şu hareketi yapıyorlar ya, o yüzden o şeytan şeyini koymuş. Ben yine isim olarak düşündüm, koreograf olarak düşünmedim. Neydi? Dur, şarkının adı. Dreamcatcher'ın şarkısı ya. Bon Voyage. <laughs> Anladım, o da aklıma gelmedi.
can you guess the next one?
Neydi ya? Dur, gitar.
The correct answer is,
Get a gitar. Heh. <laughs> Ay. Benim hafıza o kadar kötü ki bu arada. Yani ben asla isim isim tutamam aklımda. Birisiyle tanışayım, adını söylesin, 2 saniye sonra adı benden silinir. Öyle birisiyim. O yüzden işte kelimeler kaçıyor. Ben, me, love, love me like this. Hayır. Aa, evet. Özür dilerim. Baggy jeans. <laughs>
the answer is,
Tamam, doğru. Ay, gerildim bilemeyeceğim diye. Dates. Ne bu? Aa, bilmediğim bir şey mi? Hiç bilmiyorum. Şarkı hiç bilmiyorum. Tamam. To love you.
what K-pop group would you like to see in the next video?
To love you. Ne love you? To love you.
Tell us in the comments below.
To love you. Ne? Ne? Bir şey söyleyeceğim.
Question
Civciv ne alakaydı? Civcivle ne alakası vardı? Hiçbir şey anlamadım.
20.
I am fly. <laughs> Değil mi? Ya. Bak I am deyince I am aklıma geldi zaten de. Şey de düşündüm hani uçaktan atlıyorlar falan, onu da düşündüm ama niye emojisini koysun dedim. Çünkü zaten I am yazmış ya. Yani I am okuyunca uçağa ne gerek var diye düşündüm. Tamam, bunu da bildim sayılır ya. I am dedim zaten. Speak Home. Ne bu ya? Yeni çıkan şarkıları düşünüyorum bir taraftan. Aa, ben bunu da dinlemedim. Tamam, o yüzden aklıma gelmedi.
Let's go on with something a bit harder.
<laughs>
The song is...
Ne bu ya? Ha, Crazy Sexy Cool. Candy Flower. Ne bu ya? Aa, çok çabuk bitiyor süre. Aa, bak bunu dinledik. Şeker MV'de mi vardı? Ya bu çok zor. Girls mü? Blackpink. 4 tane kız var. Tamam. <laughs>
Guess the song.
Love me a little. <laughs> Ne bu ya? Aa! <laughs> Şarkıyı bilmiyordum. Paint. Ne? Up. Up. Up color. This color. My color ya.
Can you guess this next song?
O şarkıyı da bilmiyordum. Love Me Again. <laughs> Tamam. <laughs> Çok eğlenceli bu ya. Bu ne? Key. Bunun bak dans olduğunu anladım ama şarkıyı bilmediğim için aklıma gelmedi.
Stay till the end to find out the bonus question.
Super. Seventeen mi bu? Tamam. Me good. Killing me good. <laughs> Ay bitmiyor mu ya?
Can you guess the next one?
Home. Ne evle alakalı? Ne olabilir bu? Aa, ben bunu da dinlemedim. Ama çok kolaymış. Homeboy.
If you love K-pop quizzes, subscribe to Quiz K-pop Games.
Night, Day, Moonlight, Sunrise falan mı? Ne bu? Evet. <laughs> Needle, needle, dress, ne? Paint, paint, designer. Ha, böyle bir şarkı olduğunu da bilmiyordum. <laughs> Ama mantıklıymış. Cake, Itzy. <laughs> Bak bu çok kolay. Direkt cake. <laughs> O kadar kolay ki. Tek emoji. Bu zaten şarkının da adı.
And the answer is K, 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 K. K, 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 K. Bonus question.
Bitti. Kaç tane bildim acaba?
Fire, hot. Ne bu? Baştakini anlayamadım ya.
Leave your answers in the
Aa, cevabı yok ki bunun. Dur, yorumlara bakalım. Ha, Bouncy. Ben böyle MV'de basket oynuyorlar falan gibi <laughs> hayal etmiştim ama Bouncy de mantıklıymış. Evet, böylelikle bir oyun videosunun da sonuna geldik. Kaçta kaç yaptınız aşağıya yorum bırakabilirsiniz. Bence ben fena gitmedim. Yani bilemediğim şarkılar bilmediğim şarkılardı. Onları da bilmiyorum yani nasıl tahmin edebilirim. Hatta arada tahmin ettiklerim falan da oldu ama bence genel olarak iyi yarıştım. Sizin de yorumlarınızı aşağıya bekliyorum. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ayrıca beni Instagram'dan ve TikTok'tan da takip edebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.